İkea Vlog, hepiniz hoş geldiniz. Burası bomboş arkadaşlar. İlk defa bu kadar boş bir Ikea gördüm. Şu anda saat yaklaşık on buçuk. Neyse hadi devam edelim. Bu arada hoş geldiniz videoma. Biraz garip bir vlog olacak. Ee, bu arada arkadaşlar e, şu nasıl desem e, yeni, yeni miniş aldım. E, bayağı bir para tuttu arkadaşlar. E, size şöyle söyleyeyim. beşten beşten az, e, birden fazla e, miniş sayısı. E, güzel, orijinal aldım ama. Devam edelim. Çok aklınızda olacak spesifik minişlerden değil. Yani mesela işte o koala miniş, kirpi miniş falan filan. Yani daha değişik minişler, onu söyleyeyim. Şuraya geçtim. Bildiğiniz üzere burada bayağı bir ayakkabı var. Ee, ben şu Converse değil de bu Converse tarzı olanlar ayakkabılar var bunlar. Yani gördüğünüz üzere fiyatları görüyorsunuz. Çantalar falan var. Yani laf olsun diye gösteriyorum arkadaşlar. Yoksa bildiğinizi ben de biliyorum. Size ne kadar yeni geldiğimizi göstereyim şöyle. Merdivenler, yürüyen merdivenler bile çalışmıyor. O kadar yeni geldik. Yani daha yeni açıldı A V M. Ee, saat şu anda tam on buçuk. Şöyle A V M çok yeni açıldı. Yürüyen merdivenler bile çalışmıyor. Onunla alakası olduğunu düşünüyorum ben. Ben niye şey adam reyonuna geldim bilmiyorum. Uzakta burası vardı. Ee, yani bu yetişkin erkekler için bir reyon. Ee, bir de şey vermiş. Bu arada çok göremiyorum etrafı kameraya bakmaktan. Şöyle burada yine güzel ayakkabılar, güzel şeyler var. Yani e, eğer yetişkin bir erkekseniz ki yetişkin bir erkeğin bu videoyu izleyeceğini hiç düşünmüyorum. E, herhalde belki yani izliyorsunuzdur. Yani buradan bakabilirsiniz. Burası Ikea'da. Ee, neden sürekli Ikea'ya geldiğimi de sormayın. <laughs> Öyle canım öyle istiyor. Yani aslında başka gittiğim bir yer olsa orayı da çekeceğim. Ama Ikea videoları izleniyor hem. Buraya <laughs> neyse ben size Toy Shop'tan falan filan devam ettiririm. Şu anda bayağı bir boş yaptım.
Bu arada en nefret ettiğim şeylerden birisi izinsiz videoya alınmak. O yüzden empati yapıyorum ve e, insanların olmadığı zamanlarda e, ve e, neden videolarımda sürekli aşağı baktığımı soracak olursanız insanları çekmemek için arkadaşlar. İnsanların izinsiz videolarını çekmemek için. E, bu yüzden e, hiçbir insan görün, gö- gözükmesini istemiyorum. Ve e, buna da izin vermemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani bu konuya da şöyle bir açıklık getireyim dedim.
I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a